Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sizlerle demirhindi ağacını, demirhindi bitkisini paylaşmak istiyoruz sağlık açısından ve aynı zamanda karaciğerleri 20 yaş gençleştiren, karaciğer yağlanmasını ve birçok karaciğer sorununu kökten sorunu çözen demirhindi bitkisi. Demirhindi ağacı Afrika'nın tropik bölgelerine, özellikle de Sudan'a özgüdür. Fakat ekimi dünyanın neredeyse tüm tropikal bölgelerine yayılmış olan bir bitkidir. Demirhindinin besin değerlerinden bahsedecek olursak, demirhindi besin bileşenleri nedeniyle dünyadaki çok değerli bir üründür. Besin değerleri açısından C vitamini, E ve B vitamini, kalsiyum, demir, fosfor, potasyum, manganez ve diyet lifi bulunmaktadır. Ayrıca demirhindiyi güçlü bir antioksidan ve anti-enflamatuar yapan bileşenler de içinde barındırmaktadır. Demirhindinin faydalarına gelecek olursak, sindirimi kolaylaştırır, sindirimi arttırır. Demirhindi içerisinde yüksek miktarda diyet lifi barındırdığından doğal bir müsil olarak kabul edilir. Bir meyve ya da baharat olarak demirhindi yemek sindirim sistemimizin verimliliğini arttırır. Lif dışkınızı toplayabilir, böylece bağırsak yolunun düz kaslarından kolayca geçebilir. Demirhindi aynı zamanda besinlerden daha hızlı çözülmesine yardımcı olabilen safra aktivitesini de uyardığı ve lifin sindirimi hızlandırmak için mide sularını uyardığı anlamına gelen bilge bir maddedir. Kalp sağlığınızı korur. Demirhindi ile ilgili yapılan çalışmalar demirhindinin kan basıncını ve kolesterolü azaltmada etkili olduğunu göstermiştir. Demirhindideki lif içeriğinin kolesterolün azalması ile ilgili bir ilgisi vardır. Çünkü fazla LDL kolesterolü damarlardan ve arterlerden ayırdığı bilinmektedir. Kan basıncındaki azalmadan sorumludur. Çünkü kardiyovasküler sistem üzerinde stresi azaltan bir vazodilatör olarak bilinir demirhindi. Demirhindideki C vitamininin etkileyici seviyesinin de onunla bir ilgisi vardır. Aynı zamanda dolaşımı arttırır. Demirhindinin tek bir porsiyonu günlük vitamin ve mineral ihtiyacımızın %10'undan fazlasını karşılar. Vücuttaki sağlıklı bir demir kaynağı vücudun içinde uygun kırmızı kan hücresi sayısını garanti eder. Bu da farklı kasların ve organların uygun şekilde işlev görmesini sağladığı gibi aynı zamanda demir eksikliği, zayıflık, yorgunluk, baş ağrıları, kognitif bozukluklar ve mide sorunları ile karakterize olan anemideki bütün sorunları tedavi etmede yardımcı bir besin maddesi görevi üstlenmektedir. Sinir fonksiyonlarını iyileştirir. Demirhindi içindeki en önemli vitaminlerden biri B vitamini kompleksidir. B vitamini familyasının önemli bir parçası olan demirhindi, sinir fonksiyonlarının iyileşmesine yardımcı olur.
Demirhindi aktif kalmanıza, reflekslerinizi korumanıza ve güçlü kalmanıza yardımcı olabilecek sinir fonksiyonlarının yanı sıra kas gelişiminizin gelişmesine de yardımcı olmaktadır. Demirhindinin kilo kaybına da etkisi vardır. Demirhindi olarak elde edilebilen veya bir baharat olarak kullanıldığında faydalanabilen eşsiz bileşenlerden biri hidroksisitrik asittir. Yani HCA'yı barındırıyor. HCA kilo kaybına bağlıdır. Çünkü vücutta özellikle yağ depolamaya yardımcı olan bir enzimi inhibe ettiği bilinmektedir. Demirhindi aynı zamanda serotonin arttırarak iştahı bastırdığı bilinmektedir. Bağışıklığı arttırır demirhindi. Demirhindinin içerisindeki yüksek miktarda C vitamini ve diğer antioksidan etkiler bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve diğer mikrobiyal ve mantar hastalıklarından korunmaya yardımcı olmaya vesile olur. Demirhindi ekildiği tropik bölgelerde çocuklarda bağırsak kurtlarının ortadan kaldırılmasına vesile olmaktadır. Demirhindi aynı zamanda videomuzun başında bahsettiğimiz gibi karaciğerin bütün yağlanmaları ve karaciğerin bütün sıkıntılarını gideren, karaciğeri 20 yaş gençleştiren bir etkiye sahiptir. Aynı zamanda demirhindi karaciğer hastalıkları konusunda da oldukça faydalı bir besindir. Demirhindi ile hazırlanan kürlerin karaciğeri 20 yaş gençleştirdiği bilinmektedir. Şimdi karaciğeri gençleştiren demirhindi kürünü sizlerle paylaşırım. 100 gram demirhindi 1 litre suyun içine parçalanarak atılır ve kaynatılır. Süzüldükten sonra sabah ve akşam bir bardak içilir. Demirhindi karaciğerinizdeki yağları gidermek açısından oldukça iyidir ve hemen hemen tüm karaciğer sorunlarını tedavi etmeye yardımcı olabilen bir bitkidir. Videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanlara ulaşması adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.